Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilleri, hani onlar sözlü sataşmalar, atışmalar kavgaya kadar yaklaştı ve o kavga Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde millet, memleket, mecliste bizim bütçemiz, bizim geçimimiz, hani ne olacak bunun beklentisi içinde, ama işte mecliste yaşananlar.
Değerli kardeşim, kardeşlerim,
Arkadaşlar lütfen, lütfen arkadaşlar,
değerli arkadaşlar, başka arkadaşımız AK Parti'yi ve hükümetimizi Sayın Başkan,
çalışma düzenini bozmaktan işlem yapacağım. Sayın Göker, ya ikaz ediyorum.
deşarj olsunlar ondan sonra.
Gerekirse işlem yapacağım yani iç düzeye göre.
Genel kurulun bütçe mesaisi. Kürsüde AK Partili Numan Kurtulmuş konuşurken AK Partili ve C H P'li vekiller arasında çıkan tartışma kısa sürede arbedeye dönüştü.
Bunu kategorik olarak reddettiğimizi ifade etmek istiyorum. Biz insanların yaratılışta eş, Müslümanların da dinde kardeş olduğuna inanan bir zihniyetten geliyoruz.
Sayın Kurtulmuş, Sayın Kurtulmuş bir dakika arkadaşlar. Bakın laf atmak ayrı bir şey, meclisin çalışma düzenini bozmak başka bir şey. Uyarma cezası vereceğim, tatbik edeceğim, tatbik edeceğim, tatbik edeceğim. Tamam.
Komisyondan geçmesinin ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda başladı bütçe mesaisi. Gündüz yapılan konuşmalar sırasında da tansiyon yüksekti ama fiziki temas gece mesaisinde yaşandı. Milletvekilleri arasındaki sözlü tartışma büyüdü.
Sayın Göker, Sayın Göker, ha böyle bir şey yok.
Bir başka
Ha böyle bir şey yok, böyle bir şey yok. Benzeri yok bunun. Böyle şey olmaz.
AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş kürsüde konuşurken ilk olarak AK Parti Adana Milletvekili Ahmet Zembilci ile C H P İzmir Milletvekili Atilla Sertel arasında tartışma çıktı. Diğer milletvekillerinin araya girdiği sırada bu kez AK Partili Çağatay Kılıç'la C H P'li Ulaş Karasu hattı gerildi.
Değerli arkadaşlar, meclisin çalışma düzenini bozmayacak, sükunetini bozmayacak şekilde hareket etmek gerekiyor. Şüphesiz zaman zaman tansiyon yükseliyor, laf atmalar olabiliyor ama bunların belli bir dozajı aşmaması lazım. Hatibin konuşmasını engelleyecek, meclisin çalışmasını engelleyecek bir noktaya varmaması lazım.
Fiziki temas arbede daha fazla büyümeden diğer milletvekillerinin araya girmesiyle son buldu.
Oturuma beş dakika ara veriyorum.